Dest pê bikin. Îro na. Dengê min tê we hevalno? Ses var mı problem seste? Ee, hazır mısınız arkadaşlar? Tamam. Ee, değerli basın emekçileri ve ekranları başında bizi izleyen arkadaşlar, halkımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, çok yoğun bir süreçten geçiyoruz. iki bin yirmi yılını saldırılarla, siyasi soykırım operasyonlarıyla geçirdiğimiz bir yıldı. iki bin yirmi bir yılı aslında başlangıcından itibaren bir taraftan bu saldırıların devam edeceği ama bir taraftan da mücadelenin yükseleceği, bu faşist tekçi sisteme karşı kazanımların büyütüleceği bir yıl olacağına inanarak bu temenniyle başlamak istiyoruz. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılının başında tekrar aslında uzun yıllardır ülkenin gündeminde olan ama iktidarın ısrarla görmek istemediği, başka gündemlerle ya da başka alanlarla çözmek istediği tecrit yine ülkenin en esaslı gündemlerinden biri. Türkiye cezaevlerinde onlarca gündür, bugün elli altıncı gün, yüzlerce politik tutsak tecrite ve cezaevindeki insanlık dışı koşullara karşı süresiz dönüşümlü açlık grevinde. Hatırlayacağınız üzere Leyla Güven öncülüğünde başlatılan açlık grevleri yine aynı sebeplerle, aynı sorunların ya da aynı gündemlerin çözülmesi için başlatılmıştı. İktidar o dönem açlık grevlerini sonlandırırken Adalet Bakanı, iktidarın sözcüleri çıkıp açıklamalar yapıp tecritle Sayın Öcalan üzerinde yürütülen tecritin hukuki bir gerekçesinin olmadığını, görüşme için herhangi bir hukuki engelin olmadığını ısrarca ifade, ısrarla ifade etmişlerdi. Yapılan görüşmelerden sonra maalesef tekrar ülkenin gündemi tecrit oldu.
Uzun yıllardır ısrarlı bir biçimde ifade etmemize rağmen iktidar bu problemi, bu hakikati görmezden gelerek siyaset üretmeye çalışıyor. Bu ülkenin en temel problemini yok sayarak siyaset üretmeye, bu ülkenin en temel problemini yok sayarak gününü aslında geçirmeye devam ediyor. Tecrit, Sayın Öcalan şahsında İmralı'dan başlayarak ülkenin tümünde bir yönetim biçimi haline geldi. Bugün tecritin yarattığı sonuçları halk ama öncelikli olarak kadınlar çok yakın ve sıcak bir biçimde hissediyor, yaşıyorlar. Tecrit bu ülkede savaşın ismi oldu. Tecrit bu ülkede yoksulluğun ismi oldu. Tecrit bu ülkede Türkiye'nin uluslararası alandan kendisini izole etmesinin ismi oldu. Tecrit bu ülkede işkencenin, tecrit bu ülkede Kürt sorunu yok saymanın ismi haline geldi ve iktidar ısrarla bu hakikati, bu gerçekliği görmeden ülkeyi yönetmeye çalışıyor. Bu ülkede adalet reformundan söz ederken insanlık suçunu iktidarın, devletin kendisi A K P M H P ittifakının kendisi işlemeye devam ediyor. S P I T raporlarında bu ülkenin imzaladığı uluslararası sözleşmelere göre tecrit insanlık suçudur. Ve bu insanlık suçunu işleyenler bugün ülkeyi yönetmeye, bugün bu ülkede reformlar yapma iddiasını taşı- taşıyor kendilerince. Ama biz bu yolun yol olmadığını, bu yaklaşımın çözüm getirmediğini, tecritin iktidarı da her gün biraz daha çıkmaza sürüklediğini buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Politik tutsaklar dört duvar arasında kendilerine uygulanan işkence yöntemlerine rağmen son infaz paketinin ortaya çıkarttığı hukuksuz sonuçlara rağmen ses yükseltiyorlar. Bu insanlık dışı uygulamaya son verin, bu işkence yöntemine son verin, Kürt sorununu saldırgan ve güvenlikçi politikalarla çözmekten vazgeçin, tecridi kaldırın diye ses yükseltiyorlar. Siyah politik tutsakların talepleri bizlerin talebi, H D P'nin talebidir. Kürt halkının talebidir ama sadece Kürt halkının ve H D P'nin problemi olmamalıdır. Yansıması nasıl bütün ülkeye oluyorsa bunun karşısında bütün ülkede buna karşı ses yükseltmeli. Bütün demokratik kamuoyu tecritin kaldırılması için üstüne düşen görevleri yerine getirmelidir. Geç olmadan geçen seferki açlık grevlerine benzer bir biçimde can kaybı olmadan, açlık grevcileri sağlık problemleri yaşamadan bu konuda bütün Türkiye kamuoyunu duyarlı olmaya çağırıyoruz. Değerli arkadaşlar, bu ülkede tecrit yürütülürken aslında bir taraftan da A K P M H P ittifakı rejimini inşa etmek için her gün kadınlara saldırmaya devam ediyor. Bu ülkede bütün mekanizmalar erkekliği savunma mekanizmaları haline gelmiş durumda. İçişleri Bakanı Türkiye'de son yıllarda ortaya çıkan kadın katliamlarını görmezden gelerek, bakın sadece iki bin yirmi yılında üç yüzden fazla kadın katledildi ve bunların büyük bir çoğunluğu birinci derecede yakınları tarafından katledildi, erkekler tarafından katledildi. Ama İçişleri Bakanı bir erkeklik bakanı olarak, artık İçişleri Bakanı değil, bu toplumun kadınların güvenliğini sağlayan bir bakan olarak değil, erkeklik bakanı olarak çıkıp her gün bu istatistikleri çarpıtarak, bu katliamları meşrulaştırarak çözüm bulmaya çalıştığını ya da toplumu kadınları sindirmeye çalıştığını görüyoruz. Yüzde yirmi bir bir düşüş olduğunu söylüyor İçişleri Bakanı ama biz bu hakikatin maalesef bu olmadığını biliyoruz. Keşke ifade ettiği biçimde olsa, keşke İçişleri Bakanı görevini yapsa, keşke erkekliği savunmak yerine kadınları savunsa, koruma sağlasa. Ama görevi ve misyonu gereği bunu yapayı, yapamayacağını da biliyoruz. Yapmıyor değil, yapamıyor, yapamayacak da. Onun için biz daha önce söylemiştik. Erkek bu İçişleri Bakanı yerine kadınlar gelince bu mesele aslında çözülecek. Peki bütün bu şiddet sarmalında kadınlar iktidarın ya da devletin kendilerine koruma sağlamamasına rağmen kendilerini koruduklarında ne oluyor? Öz savunmalarını gerçekleştirdiklerinde ne oluyor? Örneğini geçen haftalarda yaşadık. Melek adında kadın, bir kadın bir erkeğin şiddetine uğradı, saatlerce işkenceye uğradı. Kendini korumak için öz savunmasını gerçekleştirdi. Ama bu ülkede kadınlar kendini savunduklarında yollarına, kendilerine cezaevlerinin kapıları gösteriliyor. Melek öz savunmasını gerçekleştirdiği için, kendini ve çocuklarını koruduğu için, kendi yaşamını koruduğu için şu anda cezaevinde. Devletin yapması gerekeni yaptığı için cezaevinde. Eğer gerçekten kadınlar bu ülkede korunabilse belki kendileri kendilerini korumak zorunda kalmayacak. Ama iktidar kendini koruyan kadınları suçlu gibi gösterip cezaevlerinin yollarını gösteriyor.
Biz buradan bir kez daha sesleniyoruz. Öz savunma haktır, meşrudur. Türkiye Ceza Kanunu'nda bile, Türk Ceza Kanunu'nda bile meşru savunma diye bir madde vardır. Bunu yok sayarak kadınların kendini koruduğu için tutuklanmasını kabul etmiyoruz. Ve en önemli öz savunma gücümüzden birinin örgütlülük olduğunu buradan bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Tam da bu nedenle bugün örgütlü kadın mücadelesi hedef haline getirildi. Devletin bütün mekanizmaları kadınların özgürlük mücadelesini hedef almış durumda. Bu mekanizmalardan en önemlisi de yargı. Cinsiyetçi ve militarist bir yargıyla karşı karşıyayız. Kadınları kendini korurken cezalandıran yargı, özgürlük mücadelesi yürüten kadınları da cezalandırmaya devam ediyor. Bunun iki üç örneğini sizinle paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Bunlardan biri bildiğiniz gibi D T K eş başkanı Leyla Güven arkadaşımız iki bin yirmi yılının sonunda ifadesi dahi alınmadan hukuksuz bir biçimde kadın özgürlük mücadelesi yürüttüğü için, bu topraklara barış gelmesi için mücadele yürüttüğü için yirmi iki buçuk yıl cezaya çarptırıldı. Geçenlerde gerekçeli kararı açıklandı. Ben gerekçeli kararında size kısa gerekçeli kararından bir pasaj okumak isterim arkadaşlar. Bu gerçekten Türkiye yargı sisteminin ya Türkiye'deki yargının aslında suçu değil, kadın özgürlüğünü, kadın mücadelesini yargıladığının belgesi olarak karşımızda duruyor. İfadeyi aynen okuyorum. İnsanlığın aynı kök atadan gelme tespitini inkarı içerikli, anlam ve içerik derinliğinden yoksun sistematik bir şekilde ana soycu hitap tarzına dayalı olduğu, söylemlerin insanda saldırgan duygular oluşturacak biçimde anlamsız bir nefret yaratan içerikte olduğu tespiti edilmiş. Biz daha önce de iddianamelerde sekiz Mart'ın suç kabul edildiğini görmüştük. Biz daha önce de kadınların kadına yönelik şiddet politiktir söyleminin yargılama konusu yapıldığını T C A'ya yapılan operasyonda görmüştük. Gülistan Doku'nun nerede olduğunu sorulmasının yargılama konusu yapıldığını görmüştük. Ama bu kadar aleni bir biçimde ideolojik bir tespitin yapıldığı bir dosya var şu anda karşımızda. Leyla Güven suç işlediği için cezaevinde değil. Leyla Güven mücadele ettiği için bu tekçi, militarist, erkek egemen sisteme karşı mücadele ettiği için yargılandı. Bu mücadeleyi yürüttüğü için şu anda cezaevinde rehin tutuluyor. Benzer bir biçimde Şevin Alaca arkadaşımız, Kaş Belediye Eş Başkanımızla ilgili yüz otuz üç sayfalık bir iddianame hazırlanmış. Ve bu iddianamenin tümü eş başkanlık sistemi üzerine kurgulanmış. Eş başkanlık sistemini terörize edilerek hedef alınmış. Değerli arkadaşlar, ne eş başkanlık sistemi ne bu erkek egemen sisteme, ideolojiye karşı mücadele suç kabul edilemez. İktidar yargısıyla, savcısıyla, polisiyle kadınların mücadelesini ortadan kaldırmaya çalışıyor. Biz bu zihniyeti aslında tarihte çokça gördük. Orta Çağ'da kadınlar Engizisyon mahkemelerinde yargılandılar. Kadınlar Orta Çağ'da cadı gibi, cadılar gibi cadı olarak tanımlanıp yakıldılar. Bugünkü yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinde kadınlar cadı olarak yakılmıyor olabilir. Ama yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinde kadınlar erkek egemen sisteme karşı mücadele ettikleri için yargılanıp yirmi iki buçuk yıl ceza alıyorlar. Ve kadın özgürlükçü sistem nefret yaratıyor gibi bir algı yaratıyorlar. Eğer gerçekten kadın özgürlükçü sistem kurulabilse aslında bugün yaşadığımız hiçbir problem yaşamayacağız. Bu ütopik değil. İktidarın yarattığı sünni algılara rağmen, hakikati çarpıtma çabalarına rağmen bunun örneğini Rojava'da bir model olarak hep beraber gördük. H D P belediyelerinde eş başkanlık sistemiyle bir model olarak hep beraber gördük. Bunun yaşanmışlıkları ve ortaya çıkarttıkları sonuçları hep beraber görüyoruz. Ve bu Rojava modelinden değerli arkadaşlar sadece birkaçına baktığınız zaman aslında bu sistemin alternatif olduğu için hedef alındığını, iktidarın kendi sistemini sarstığı için yargılama konusu olduğunu hep beraber görebiliriz. Bakın Rojava'da kadınların öncülüğünde özgür, ekolojik bir, demokratik bir toplum inşası söz konusu. Burada kadınlara Türkiye'deki gibi kadın üniversiteleri adı altında toplumdan izole bir eğitim sistemi öngörülmüyor. Orada kadın akademileriyle kadınların jineolojiden kadın tarihine birçok alanda kendini geliştirebilmesi için bir sistem söz konusu. Yine kadın evleriyle kadın evleri inşa edildi Rojava'da. Bu merkezlerin temel amacı işte aynen burada olmayan şey kadınlara yönelik her türlü şiddeti sonlandırmak, ekonomik ve ailevi sorunlara başa çıkmak, boşanan kadınlara hayatlarını idame edebilmeleri için destek sağlamak. İşte Rojava'daki kadın öncülüğünde, yani bugün iktidarın yargılama konusu yaptığı sistem böyle bir sistem.
Rojava'da, işte burada olmayan şeyden söz ediyorum. Daha geçen günlerde Kobani'de Hüda El Ali ve çocuğunu işkenceyle katleden Hüseyin Ebdu Abbas yargılandığı halk platformunda müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Peki Türkiye'deki durum ne? Erkek egemen sistemi oturtmaya çalışan Türkiye'de de durum ne? Kadına şiddet uyguluyor, kadını katliye, katletmeye çalışıyor ya da katlediyor ve çok rahat bir biçimde ben girsem de üç yıl sonra çıkarım gibi söylemlerde bulunuyor. İşte iktidarın hedef aldığı esasında kadın özgürlükçü sistem. Çünkü kendi iktidarlarını sarsıyor. Çünkü kendileri eğer bu sistem yerleşirse, eğer bu sistem toplum içerisinde örgütlenirse, kendi alternatifleri olarak kurumsallaşırsa yürütemeyecekler. Nefret söylemiyle ayakta duramayacaklar. Çünkü bugün en büyük nefret söylemini aslında her gün kadınları hedef gösteren, her gün kadınların yaşamını tehdit eden iktidarın kendisi ya da A K P M H P ittifakının kendisi gerçekleştiriyor. Açtığınız bütün televizyonlarda kadınlar hedef gösteriliyor. Açtığınız bütün televizyonlarda kadınlara bir yaşam dayatılıyor. Şu anda da özellikle Kürdistan'da bunun altyapıları oluşturulmaya çalışılıyor. Evlilik kursları adı altında kadınlara makul ve makbul kadın olma yöntemleri öğretiyor. İtiraz etmeyeceksiniz. Özgürlük istemeyeceksiniz. Katledilseniz de kendinizi savunmayacaksınız. İşte kadınlara iktidarın reva gördüğü, devletin bu A K P M H P ittifakının reva gördüğü yaşam. Ama biz bunun karşısında mücadele etmekten vazgeçmeyeceğiz. Eş başkanlık sistemini de savunmaktan vazgeçmeyeceğiz. Erkek egemenliğine karşı kadın özgürlük mücadelesini yürütmekten de vazgeçmeyeceğiz. Sizin yürüttüğünüz tecrit politikalarına karşı özgürlüğü savunmaktan da vazgeçmeyeceğiz. Çünkü doğal olan bu, hakikat olan bu. beş bin yıldır erkek egemenliğinin ortaya çıkarttığı çarpıtma mutlaka son bulacak. Örneği şu anda Rojava'da bütün saldırılarına rağmen dünyanın tümünde yerleşeceğine inanıyoruz. Değerli arkadaşlar, biz iki bin yirmi bir yılına girerken Kadın Meclisimizde seri toplantılar gerçekleştirdik. Bütün bu saldırı politikalarına karşı, alternatifi yok etme siyasetine karşı yaşamımızı, geleceğimizi korumak için yeni bir planlama çıkarttık. Biz biliyoruz ki bugün yargının oluşturduğu adaletsiz ortamdan en fazla etkilenen kadınlar, tecritten en fazla etkilenen kadınlar, pandeminin oluşturduğu ekonomik krizden en fazla etkilenen kadınlar ve bunun karşısında neler yapabileceğimizi yoğunluklu olarak tartıştık. Önümüzdeki günlerde daha geniş bir planlamayla yine alanlarda, sokaklarda, meydanlarda kadın özgürlük mücadelesini yükseltmeye devam edeceğiz. Buradan her defasında aslında biz çağrıda bulunuyoruz. Bu mücadele hepimizin mücadelesi. Kazanımlar, bütün kadınların kazanımları, Türkiye'deki feminist kadınların, sosyalist kadınların, Kürt kadın, Kürt kadın hareketinin ve bu kazanımlarımızı sahip çıkmaktan, bu kazanımlarımızı korumak ve geleceğimizi inşa etmek için bir arada olmaktan başka şansımız yok. Bu savaş ve erkeklik siyasetine karşı kadın özgürlükçü, ekolojik bir yaşamı hep beraber inşa edebiliriz diyorum. Teşekkürler arkadaşlar. Soru varsa alalım, yoksa basın açıklamamızı burada sonlandıracağız. Var mı arkadaşlar soru? Teşekkür ederim.